Kuzey Marmara'da diyorum sana dükkan aşkım. Kuzey Marmara'da otobanında dükkan. Benle zorlaştırmayın şansınızı ya.
Berkay biz niye her şeyi tartışıyoruz?
Ya çünkü Berk
Abi.
Yolu bile tartışıyoruz.
her şeyi tartışmaya itiyor.
Adam.
Kardeşim bak buradan bak Dilovası, Gebze, İzmit derken Sakarya'ya ulaşıyorsun zaten ama.
Tamam ama anasının Osmanlı mıyız biz oğlum? Sahilden öyle yavaş yapmış işte yolu gidelim bari.
Sakarya'ya niçin gidiyoruz abi?
Parça.
Ne parçalar alacağız araca? Daha parça listesi yapmadan araba kiralayıp yola çıktık abi. Ne bu hız?
İşte yolda yapıyoruz. Yolda çocuklar yapıyor parça listesini, biz alırız gittiğimizde direkt her şeyi.
Zaten bulamadıklarımız orada servis olacak büyük ihtimal.
Ya çözeriz bir yerden.
Hallederiz nakit zaten.
Bakalım.
Amaç ne?
Şu an ama en önemli parçaları alıyoruz yürüyen için herhalde. Doğru mu abi?
Evet.
Ve çoğu da sıfır. Hepsi sıfır hatta. Sıfır olması çok iyi. Bakalım araba, Berk abi diyor ki çok hızlı bitebilir diyor. Ne kadar süre veriyorsun abi arabanın bitmesine?
Oyalanmazsak, başka işimiz çıkmazsa arada, başka arabalar girmezse bence ustaların da boşluğu olursa 15 günde bitiririz.
15 günde net.
Ama bir 15 günde ben ustaların uzaması bizim sarsaklamamıza veriyorum. Bir ayda banko çıkar bu araba. Geçmez bir ayda.
Bakalım bir de nakit sıkıntısı yaşamazsam pek çoğu konuda çıkartırız abi herhalde.
Çözeriz, nakitte problem yok.
Ve bunu da hesap kitabını her şeyini en son iki videoda paylaşacağız arkadaşlar. Bakalım. Şu an araba kiraladık, onu da yazdım. Yakıtı bile yazdım. Her şey artık 20 güne belli olur. Arda Berk abi de benimle aynı günde araba aldı. Ertesi gün aynı dakikada satışı geldi. Bu da enteresan abi. Sen ne aldın?
Jacob.
Sen ama hatasız boyası seviyorsun abi.
Evet ama var ufak tefek boyalar.
Kaç parça?
2.
İki parça C kupe. Lacivert, içi kırmızı. Bakalım iki mavi takılacağız artık abi.
Tabii. Mavinin 50 tonu.
Mavinin 50 tonu. Aynen öyle abicim. Hayırlı olsun sana da. Bir de akşam da ona yetişeceğiz.
Şirinler köyü gibi.
Akşam onun teslimatını da çekeriz abi, olmadı arabayı gösterir.
Kafana göre.
Parçacı 5.30'da kapatıyormuş. Aynı zamanda Ramazan olduğu için şu anda da oraya yetişmeye çalışıyoruz. Saat şu an 4. Ve biz daha Osman Gazi'den yeni çıktık. Bir de adamları orada bakalım tutabilecek miyiz? Bir de o var abi.
Her türlü tutarız. O kadar parçayı bir günde kim satıyor ya?
Değil mi? İyi bakalım. O zaman orada görüşmek üzere. Konvoyla gidiyor. Top speed yetişmeye çalışıyoruz. Top speed 188 mi abi?
Yok, az önce 210'la gidiyoruz.
Ne diyorsun ya?
Doğru değil mi?
Sen uyardığında 210'la mı gidiyorduk?
203.
Vay anasını satayım. Ama araba hiç hissettirmiyor da viraj sıkıntı ama hissettirmiyor hiç.
Ya babacım direksiyondaki hissetmiyorsa o
Yok, yukarı olmaz o.
200 kilometre olduk abi. Bir 150 kilometre yaptık şu an.
Tabii.
45'te aldık hatta 165. kilometredeyiz şu an. 20 kilometre, tam 20 kilometre yolumuz kaldı. Akyazı'dayız şu an.
Bakalım.
Radarı da çok iyi gördün abi ha. O kadar gittin tüm yol.
Bunun içinde de oturmuyor Allah'tan.
Aynen.
Yo bu evet bu.
Bu ya. Komple downpipe değil mi?
Tamam bu da var.
Şimdi parçaları alıyoruz. Şu an parçaları aldık. Bir kapımız değişen olacak gibi duruyor.
13 bin de artık değil mi? 7 bin de 6 bin dedim abi.
Dolu kapı aldık. Hatasız boyasız.
7 bin de 6 bin dedim. 5,5 bin dedim.
Büyük ihtimal eksperde.
Yok abi başka. Öyle dedin ya yazmışız. Yazdım abi ben onu. Yani bir daha. Çıkanı niye alıyorsun ki? Motorun şanzımanından.
Ben hesaplayayım. 1000 lira.
Onlar hızlı gidiyor. Çat çat.
Ha?
Evet abi.
Ha?
Evet.
Ayırdık mı?
Tamam. Ay tamam. İşte de orada.
Onlar nerede? He.
Downpipe 2.5.
Evet.
Evet.
Kartel yarın kargo olacak.
Tamam.
Sen alamam diyorsun oradan.
Aynen abi vallahi kardeşim.
Aynen abi. Motokurye yaparız en kötü.
Bize girmesin abi, bize kurgar alırsın direkt. Kapıda ödeme yapmıyorsun herhalde.
Neyi?
Sonrası bizde çalışıyor.
Klima hortumu?
Limon mu?
Ha var, klima hortumu var. Bir tanesi var. Hangisi bu ama? Ucuz olan mı pahalı olan mı?
5 lira yazan.
5000 yazan.
Tamam.
Başka?
Bu kadar. Benim yazdığım.
Koruyor.
Tamir ettireceğiz. Tesisat ne kadar peki bilelim.
12.000 lira.
Tamam.
Tamam bu kadar.
78.900.
Topladın mı?
Hı hı. Bir daha sen de topla da yanlış olmasın.
Düz olur mu?
Al al al.
<laughs>
70 80 bin oldu işte. Baştan konuşun.
En sevdiğim sahne.
<laughs>
Abi bize karşılıklı güven vardı aramızda.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Topladık bu kadar abi, yapma gözünü.
Tanıdık etti <laughs> ortak mortak.
Karşılıklı güven olması lazım.
78.900. Tamam abi.
<laughs>
80 abi.
Bir baktın hesap makinesi bozuldu.
Yine 1000 lira biniyor değil mi abi?
Şimdi ya bir çiziği var. Bir çiziği var.
70, 75 yaparız abi. Başka bir şey olmaz.
Bir şey daha yap. Nakit cash hemen getiriyorum.
Nakit. Gıcır gıcır bak.
75 yaparız abi.
72 hayırlı olsun. Bir daha hiç 70 diyecektim, 72 hayırlı olsun.
Abi hiç abi.
Taylan 72 bin lira getirir olan.
Yani vallahi tamam.
Yaparsın yaparsın.
Abi yaparsın.
Daha eksik çıkacak. %100 eminiz buna. Daha buradayız. Bir sonraki ticarette de şey yaparız. Bir şey yaparız.
Vallahi tamam. Sıfır parça var.
Abi.
73 lira.
Taylan için sıfır parça getirttirdim.
<laughs> Ya abi o işi geç abi.
3000 lira parça. Bir egzozu gözünü kapatmış olacaksın egzozda.
Yaparsın ya.
Bak dediğim gibi bak.
Abi bak YouTube'a bir link bırakırız, işin görülür. <laughs>
Fiyatları şişirmedik. Olacak her şey.
Bak bu çocuğun bir dünya abonesi var.
Tamam bize bir şey yapmıyor.
Üstünden de bir şey yaptırmadık.
Şu an yok da.
75.
Yaptım işte üstünden abi.
Olacak.
72 ya nakit diyorum.
Seninkinin iftardan olduk abi daha ne?
Ha?
Vallahi bak.
Vay iftar yemek ısmarlayayım.
Ha, daha
O 2 lirayı burada yiyelim daha iyi sizden. Ben böyle bir adamım abi. Vallahi artık iftar Tamam hadi
Evde çoluk çocuk bekliyor abi.
75 bin abi.
72.
Başka vallahi bir şey
Abi
72.
yapamam.
72.
72 ağzımızdan çıktı 72 ya.
72 500 abi.
Başka bir şey inan yapamam.
Vallahi bizde yarı Antep piyasa.
Yapacak olsam herkes fark edemez.
Patronla denk gelsek kesin ineriz.
Niye yapayım yani?
İstanbul'dan geldik buraya.
Yapacağım fiyatları söylüyorum ha.
Abi bak yemin ediyorum bak araba kiraladık.
Valla 2000 lira da araba kiraladık zaten 75.
Bak annemin üstüne ölmüş annemin üstüne araba kiraladık.
1000 <laughs> lira da
Gitmeyin.
Yemin ediyorum bak yakıtı
yakıt attık.
Onun yanında hocam.
şeyi zaten İstanbul'dan geldik.
Gerek yok.
75'e biz bitirmiş olacağız kendi kafamızda yani 73 oldu.
73 abi. 73 biz de mutlu gidelim bari.
Yemine gerek yok ama.
73 ya getiriyorum arabadan.
Valla
Açın arabayı.
Vallahi.
75
Ay, getir arabadan Taylan.
Abi 73 ya. Ya hadi kırma bizi.
getirmedim ya.
73 ya yakıt parası.
Evet 73 kırmaz kırmaz.
Ya İstanbul'a mutlu dönelim ya.
Kırmadım zaten 78 75'i ki.
Erdem Bey, gençler gibi 74 o zaman 220 oldu. Tamam.
74'e tamam hayırlı olsun.
Tamam hadi git getir.
Hadi.
Ya 1 lira mıydı benim bu kadar sana?
Vallahi sen
Abi beni ne dövecek ya?
Vallahi kapıyı bedavaya aldım ben sana söyleyeyim.
Tamam hadi getir.
Burası da çok iyiymiş ya, doğayla birebir. Yani bayağı beğendim etrafı. Biraz sıkıntı çekeceğiz.
Ayaklarını uzatacaksın, sırtını oraya dayayacaksın.
Aynen. Ben yatıyorum abi, uyuyorum. Şimdi parçaları aldık, araba yükledik. Kapı yanımda yatıyorum ben böyle. Yolda uyurum büyük ihtimal, zaten sabahtan beri koşturuyorum. Yoruldum. Eksik olan bir tampon kaldı, farlar kaldı.
Yavaşla arkadaşım parçası.
Kaput düzelebilir belki. Düzelmezse kaput da alacağız arabaya. Kaput burada yoktu, o yüzden hiç yükselmedik kaputa. Bugün şimdi bunları indiriyoruz arabanın olduğu yere, Bostancı Sanayi'ye. Daha sonra da yarın akşamleyin Berk abi bana bir semisilik lastik hediye etti. Onları alacağım arabayla. Evime koyacağım onları. Sabah da Kartal'dan dolu boyasız bir tampon buldum. Tamirli. Onu alacağım. O da 11.000 lira. Total parça neye patlamış oldu abi? 74 verdik.
Daha şeyleri almadın, yağları.
O 11 lira da tampona verdik.
30 lira da şey vereceğim.
85. 30 lira işçilik vereceğiz.
Tamam 30 lira da yağ kartellerine vereceğim.
110. Neye vereceğiz?
30 lira da ön takıma.
30 lira da ön takıma vereceğiz.
Ön takım dediğim şey işte o radyatörler.
150 lira şu an sadece parça tuttu ve farlar yok abi daha.
Evet.
150 lira verdik, şu an daha farlar yok.
150 liraya parçalar artı şey var. İşçilik.
Ha, artı mekanik işçiliği var, kaporta yok ama daha.
Yok şey eksik bir de motor takozu falan eksik.
Motor takozu falan bazı parçalar da eksik. İncik boncuğu da var tabi. Total 300'ü bulacak abi herhalde işte.
Sanmıyorum.
300 sanmıyorum da ben en kötü senaryo düşünüyorum. Yani kaportaya da herhalde bir 20-25 veririz.
Veririz bence.
Bakalım ya sen.
Daha az veririz oğlum, ne var ki?
Abi
Ben çok rahatım ya.
zor
Az önce ama yanlışlıkla binerken aynayı kırıyordum abi.
kaldırsana kafayı.
Öyle bir içime
Kaldır.
Ayakkabılarımı da çıkardım şöyle.
Aldım yürüyüşten.
Ayağımı uzattım duruyorum. Parçaların abi yüzde kaçını tamamladık şu an? Sence?
70.
Bugün özetleyecek olursak biz aracımızı bugün Bostancı Sanayi'ye indirdik. Aksam'dan teslim alıp çekiciyle. İndirmede de birkaç sıkıntı oldu. Az daha biri yaralanıyordu. Araba kaydı gitti.
Evet.
Tutamadık. Fren sıkıntıydı. Frene bastım halde gidiyordu. Kayıyordu araba. Ve duvara bir bilim durdu abi. Onu da fark ettin değil mi?
Evet.
Her neyse daha sonra Q-Car'dan araç kiraladık. Daha sonra da yakıtını atıp buraya geldik. Bu arada araç kiralamayı da 2 liraya yaptık. 1 lira verdik. 1 lira da yakıt attık içine. Yarın da araç bende bu arada öğlen. Bir günlük kiraladık. Ondan sonra geldik buradan da parçaların %70'ini aldık. Bu arada da Bostancı'da değil.
Efendim.
Bu arada Bostancı'da değildik ama işler çok hızlı ilerliyor şu an. Kafası falan söküldü arabanın her şeyi.
Ayhan'da ben almışım araba.
Her şey aşağıda şu an. 21 Mart Perşembe gününde böylece akşamda lastikleri aldığımda bitirmiş olacağım. Yarın ise sabahtan Bostancı'ya giderken ben zaten Pendik'te oturuyorum. Yol üstü tamponu alacağım. Şimdilik o zaman görüşmek üzere. Biraz bir uzun bir yolumuz var. Berk Bey de aracını teslim aldı. Ayrılıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Abi biniyor. İlk defa kullanıyor o da.
Başka lastik.
Aynen bunlar.
4 tane 5.
Evet, daha <laughs> araba ortada yokken de lastikleri de aldık piste çıkmak için. Semisilik set aldık komple 4 lastik. Sadece önde değil. 4 tane lastik aldık. Burada hava filtresi aldık. Hazır elinde varken de 2 tane de yedek yolda kullanmak için aldık. Önde eğer yağmurda falan çok sıkıntı yaratırsa diye. Semisilik Nankang. P0 vardı aracın üstünde bildiğiniz üzere. Zaten jantlarda da büyük ihtimal yamuk mamukluk var da bu da denk gelince almak istedim. Bugüne sığdırdım aracı da bir günlük kiraladığım için. P0 olayları bu aralar çok olduğu için patlıyor ediyor ve ben bu arabayı da yüksek hızda kullanacağım için ve pistte de çıkacağım için çok işime yarayacağını düşündüm. Şimdi lastikleri aldığımızda da kilometre 372 kilometre oldu. Biz bu aracı 45 kilometrede almıştık. Daha benim eve gideceğim 50 kilometre. 420. Benim evden de geri yarın Bostancı Sanayi'ye geleceğim. Orada da bir iki parçacıya uğrayacağım yol üzeri Kartal'da ve Sancaktepe'de. Daha sonra araç herhalde 500 kilometreyi geçecek sıfır arabayla. Sıfır arabayla da 500 kilometre yol yaptık. Bakalım kilometre sınırı da açtık oradan. Tüm maliyeti de serinin sonunda tek tek kalem kalem açıklayacağız arkadaşlar. İkinci videonun da sonuna geldik. Şimdi tampon böyle. Neyse tampon boyatırız, o kadar da değil ya. Başka tampon var mı bundan?
Şunu yok, bu renkte yok.
Bu renkte yok.